Narin Güran cinayetinde Amerika devrede. Bayramdan sonra son anlarına adım adım şahit olacağız.
Biz sana ne yaptık? Hani bu kaç gün, 6 gündür kendimizi soruyoruz. Kendimizi parçalıyoruz. Biz kimseyi bulamıyoruz. Biz diyemiyoruz bu yaptı, bu yaptı. Sen kimsin?
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde korkunç bir cinayete kurban giden 8 yaşındaki Narin Güran soruşturmasında yeni bir gelişme yaşandı.
Abi şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta.
Bu şeker.
Çocuk var kucağında. Nasıl yaptın bu işi?
Böyle getirdim abi.
Göster bize, nereye gösterdin? Ne yaptın? Nasıl yaptın?
Abi.
Ne yaptın? Anlat bize orada, detay ver.
Buraya bıraktım.
He?
Ondan sonra bir tane taş bıraktım.
Dosyada yer alan Dara Üs bölgesinin kamera görüntüleri ABD'de inceleniyor. Bayramdan sonra incelemenin tamamlanacağı ve raporun hazırlanacağı ifade edilirken, Nevzat Bahtiyar ve Güran ailesinin avukatları rapor ile birlikte cinayette önemli gelişmelerin yaşanacağını savundu.
20 kilometre yüz sıfatı alan bir insanın şahsi kim olduğunu gösteren bir kamera. Benim burada kuş bakışıyla baktığın zaman 500-800 metrelik bir şeyi nasıl göremez? Ve delillerin en önemlisi, delillerin somut delili.
Öte yandan Narin Güran'ın tutuklu olmayan ağabeyi Baran Güran, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Narin'in kendisinden son isteğini anlattı. İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları.
Narin o kadar akıllı bir kızdı ki ya. Narin o kadar iyi bir kız ki ya. Ben bunu asla unutmuyorum. Bunu da söylemek istiyorum.
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde korkunç bir cinayete kurban giden 8 yaşındaki Narin Güran davasında yargılanan 4 sanığa ceza verildi.
Devlet elinden gelenin fazlasını bile yapmış. Temennim kızımın sağ olmasıydı. Ölü bulunması bile, şu an kızımın bir mezarı bile olması. Bu da devletin bir çabasıydı illaki tabii ki. Allah'ın izniyle kim olursa olsun devlet çıkaracak.
21 Ağustos 2024 tarihinde kaybolduktan sonra cansız bedeni evinden 1,5 kilometre uzaklıktaki Eğertutmaz Deresi'nde bulunan Narin Güran'ın annesi Yüksel, ağabeyi Enes'le amcası Salim Güran, 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nce iştirak halinde çocuğu öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezana çarptırıldı.
Kızımı geri bana ver, beni yıkma. Beni yıkma. Şu anda kızımın cesedi burada olsaydı ben diyeceğim. Ya Rabbi şükür.
Ama kızım ortada yok, çok acıdır. Sen bizden ne istedin?
Narin'i dereye gömdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar ise 4 yıl 6 ay hapis cezası aldı. 28 Aralık'taki kararın ardından gerekçeli karar ve dosya geçtiğimiz ay Bölge İstinaf Mahkemesi 1. Ceza Dairesi'ne gönderildi.
Az önce bize anlattığın yerden araca cesedi aldın, çuvala koydun.
Hadi. Evet. Evet. Çuvala koyduk. Ondan sonra
Ondan sonra arka tarafa koltukların dibine, paspas kısmına cesedi bıraktığını söyledin.
evet. Evet.
Akabinde
Ondan sonra geldim bu tarafta, bu yoldan bu tarafa doğru geldim. Evet, geldim.
yoldan geldin. Arayı bir yola girmedin.
Evet.
Normal stabilize yoldan devam ettin.
Evet, normal devam ettim.
Tamam.
Geldim burada dönüşümü yaptım. Burada arabayı stop ettim.
Tamam.
Diyarbakır'daki soruşturma ve yargılamalarda Narin'in katili ve cinayet sebebi tam olarak ortaya çıkmayınca olayla ilgili tartışmalar da hiç bitmedi. Güran ailesinin avukatları açıklamalarında Nevzat'ı suçlarken Nevzat'ın avukatları da müvekkillerinin katil olmadığını savundu. Dosyada önemli delil olarak görülen Dara, askeri üs bölgesine ait kameraların Türkiye'de özel bir şirket tarafından çözümü yapıldı ve hazırlanan rapor dosyaya konuldu.
Bilmiyorum nereye gitmiş, nereye gidiyor. Rica ediyorum, yalvarıyorum kızımı bulun. Yalvarıyorum kim kızımı tutmuş bir köşeye, bir hastaneye, bir caddeye bırakın kızımı geri getirsin bana gelsin. Ben bunu size söylüyorum.
Ancak Güran ailesi söz konusu Dara üs bölgesi görüntülerinin yurt dışında incelenmesi için harekete geçti. Görüntülerin incelenmesi Amerika'da sürüyor. Bayramdan sonra tamamlanacağı ifade edilen inceleme sürerken görüntülerle ilgili avukatlardan da açıklamalar yapıldı.
İddianame üzerinde de en önemli olan konu, benim köyüm kırsal bir köy değil. Benim köyüm kuş bakışıyla ölçüm yaptığın zaman havaalanından burası 5 kilometredir. Bugün havaalanının kameraları 20 kilometre net görüntü ve yüz tanıma alıyor. İddianamedekine söylüyorum. Şu an sizin de gördüğünüz Dara 2 askeriye üs bölgesi. Bu kurulan yer bu bölgenin emniyetini almak içindir. Sebep nedir ki bu şu an burada 3 tane kamera olan Dara 2 askeri üs bölgesinde iddianamede yok. Kızımın en son görüldüğü nokta şurası. Şu orada küçük bir taş var.
Dara kamera kayıtlarına dikkat çeken Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ, sosyal medyadan paylaşımlarda bulundu. Akdağ, bulduk seni Narin kızım. Maalesef son anlarına adım adım şahit olacağız. Çok yakında şu ana kadarki en iyi iyileştirilmiş görüntüyü buradan kamuoyu ile paylaşacağız. Nevzat Bahtiyar, acaba çocuğu ahırına mı götürdü, yoksa evine mi götürdü? İkinci seçenek doğru ise ve biz bunu kanıtlarsak neler olacağını düşünebiliyor musunuz? Kaldı ki ilk ifadelerinde de çocuğu evine götürdüğünü söylemişti. Narin'i patikanın ortasında katletti, belki de canlı olarak eve götürdü. Gazal Bahtiyar, Ferhat Bahtiyar, Fadile Bahtiyar ve diğerleri. Azıcık daha bekleyip görelim.
Bu iddianamede diyorlar ki senin eşin, oğlun, kardeşin Nevzat Bahtiyar benim evime giremez. Nevzat Bahtiyar normal şartlarda da benim evime gelmemiş bir insandır. Gelmişse de bu balkonda oturmuştur ya da abu dışarıda oturmuştur. Dünyada görülen bir şey var mı? Hem canımı alıyorlar, parçamdan hem parça alıyorlar, hem de kalkıp oğlumu, hanımımı, kardeşimi içeriye alıyorlar.
Avukat Onur Akdağ paylaşımında Amerika Ankara Diyarbakır arasında yoğun bir telefon trafiği yaşıyoruz. Dara 2 kameralarında şu ana kadarki en iyi iyileştirmeyi gerçekleştiriyoruz. Çalışmalarımız bittiğinde neticesini mutlaka duyuracağız ifadelerini kullandı.
Ben ona bir şey demiyorum. Ben ilk günde demişim. Benim gözümde benim ailemdir. Devletin gözünde şüpheliyse cezaevindedir. Ben bugüne kadar cezaevine de gitmemişim. Hiç kimseyi ziyarete de gitmemişim. Sebep nedir? Niçin gitmemişim? Kızım benim için farklı bir şeydi. Benim dünyam, benim hayatım kızımdı. 5 evladım olabilir ama benim kızım farklı, başkaydı.
Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Adnan Ataş ise paylaşımında şöyle dedi. Dosyada yer alan Dara görüntüleriyle ilgili yurt dışında yürütülen görüntü iyileştirme çalışmaları son aşamaya geldi. Bayramdan sonra Bölge Adliye Mahkemesi'ne sunulacak rapor, uzman görüşü olarak dosyaya eklenecek. Sonucun kime ne hissettireceğiyle ilgilenmiyorum. Gerçek değişmez. Sadece daha net hale gelir. Cevabı gerçekten merak edenler biraz daha sabredecek. Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in katili olmadığını bir kez daha kanıtlayacağız.
Çuvala peki burada mı koydunuz?
Evet, şöyle bir.
Burada koydun. O yardım etti mi?
Siz burada iki araba yan yana durdunuz.
Evet, yardım. Evet.
Ve bu yolu kapattınız. Hiç mi gelen geçen olmadı?
Yok.
Öte yandan Narin Güran'ın tutuklu olmayan ağabeyi Baran Güran, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Narin'in kendisinden son isteğini anlattı. Baran Güran, "Narin'im abi sana bir şey diyeceğim dedin. Abi bana soğuk kahve al dedin. Güzel bacım sana kurban olayım. Narin'im çok özledim dedi.
Yalvarıyorum bizi kızımı bırak, Narinsiz bırakma. Okul az kaldı abi. Bütün çocuklar kapımın önüne gidiyor. Okul karşımda Narin olmasa yaşayamıyorum. Gerçekten yaşayamıyorum.